iki bin on dokuzun son ayı, bu maske taktığımız dönem yeni başlamıştı. Henüz söylentileri vardı. Ne olduğunu kimse bilmiyordu. Sadece böyle böyle diye ismini bahsetmiyorum. Sistem hemen not yazıyor altına o dönemle ilgili. Onun için ben ona maske taktığımız dönem diyorum. E, çünkü öyle bir otomatiğe bağlamışlar ki hemen e, videonun altına yayına koyduğum zaman altında not var. Onun için. Neyse, arkadaşım var. Takılıyor bana. Bu siyah e, benim yurt dışına çıktığımı biliyor. Hep takılıyor bana gidelim diye. Fakat hiçbir zaman gitme imkanı olmuyor. Lafta kalıyor. Biliyorum ben de git, gitme durumu olmadığını. Uğradım yanına. Gene bahsediyor böyle gidelim falan diye. Eve geldim saat altıya doğru. İçki içiyordu. Ben saat ondan sonra başlıyorum içki içmeye. Beni uyku uyurken yardımcı oluyor alkol. Dedim ben daha başlamadım. Ne zaman gidiyoruz dedi. Dedim ben saat ondan sonra gidiyorum. Yani içiyorum anlamında. <laughs> Ondan sonra yok yok dedi. Bana oteller, otel alternatifler gönderdi. Otel resimleri gönderdi. Meksika. Gideceğimiz yer Meksika. Cancun diye çok böyle meşhur yeri var. Yani bizim Antalya gibi. Yazlık olarak bütün turistlerin tercih ettiği yer ve e, tatil köyleri var. Resort deniliyor. E, hep gönderdiği oteller yüz liralık oteller. Dedim beni aşar. Yani bizim kaldığım, benim kaldığım gidince e, otuz dolarlık yerlerde kalıyorum ben. Ondan sonra en ucuzu gönderdiği altmış dolarlık. Dedim tamam yani bu kadar dedim, hani altmış doları kalabilirim. Öyle kapandı o. Sonra bağlantı kesildi yani. Mesajlaşıyorduk. Bağlantı kesildi.
Tabii ciddiye almadım ben. Yani şeyi ciddiye almadım. Sonra iki gün sonra ofiste oturuyoruz. Hanımı geldi. Hanımı destekleyince dedi ki e, her şey dahil otelde kalın dedi. Her şey dahil otelde kalmak yüz altmış iki dolar. Allah Allah. Bir de karısının ben hani onay vereceğini tahmin etmiyordum. Ondan sonra e, sesimi çıkarmadım ben. Bana ağır gelir yani yüz altmış iki dolar. Sonra ertesi günü konuşunca kabul ettim. Tamam dedim, olsun yani. Bir kere de öyle tatil köyünü deneyelim dedim. O biletleri aldı. Ben ona ödedim hemen. Alır almaz otel rezervasyonunu yaptı. Ee, tabii bana da sordu yani, otel seçenekleri vardı otelin. E, şunu mu deneyelim, bunu mu, hani hangisini istersin tercihin diye. Beraber karar verdik otele. Ondan sonra Riu Yucatan. Öyle bir şey ismi. Riu Yucatan. Onların beş altı tane farklı yerlerde tatil köyleri var. Genellikle evleri büyük bir bahçenin içine iki, ikişerli galiba, ikişerli dörtlü yapmışlar. Ondan sonra mükemmel yer. Yani tercihimizi doğru yapmışız. Arkadaş, havaalanına bir gittik. Daha uçaktan iner inmez kuyruk başladı. Salon tıka basa dolu. Uçakta e, maske istediler. Mecburiyet vardı uçakta. Ondan sonra e, yüzümüzde maske, fakat daha e, körüğün içinde kuyruk başladı. Ne zaman yukarıdan bir baktık, aşağıya doğru iniyorsun e, salona, e, güvenlik salonuna, oradan e, giriş yaptıracak. Allah, tıka basa. Nasıl ama tıka basa? Dedim biz buradan geçemeyiz. Bu kadar yoğunluk insana e, yani nasıl giriş yapacaklar, mühür vuracaklar.
Arkadaş, normal bir düzen yok. Böyle huni gibi sıkışıyorsun. İtiyorsun birbirlerini. İyi de zaten mikrop varsa bulaşmaması mümkün değil. O kadar ya itiyoruz. Normalde mesafe olması lazım. altı fit. Ondan sonra ite ite geçeceğiz oradan. Bir türlü geçmemiz lazım yani. Fakat bir şey sormuyorlar. Tak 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 böyle normal olarak vurup geçiriyorlar yani. Sadece insanları görüyorlar. Yani kayda alıyorlar. Çünkü orada duruyorsun. E, fotoğrafın çekiliyor. Hızlı hızlı yani hiçbir şey sormadan hızlı geçiş. Yani o kadar yoğun olmasına rağmen geçtik. Dedim burada bulaşmazsa bize mikrop, o kadar iç içeyiz ki o kadar yani bir metronun içinde öyle bir sıkışıklık olur. Başka yerde de olmaz. Neyse daha havaalanının çıkışında iç daha kapıdan çıkmadık. Küçük küçük masalar kurmuşlar. Gayet küçük böyle. Genç genç kızlar, erkekler işte e, takım oluşturmuşlar. Hepsinin boynunda e, kendilerini tanıtan kimlikleri, e, tur satıyorlar. Tur satıyorlar. Hepsi üçkağıt. <laughs> Yakaladılar bizi. Tabii görüntü ciddi. İlk defa gidiyorsun. Dışarıda olup biteni bilmiyorsun ki. yüz on dolardan turu otuz dolara düşürdüler. Dediler şuraya gideceğim, buraya gideceğim, işte sabahleyin e, şuraya gideceksin falan filan. Hepsi yalan dolan. <laughs> Bizi bir kazıkladılar. Daha ayak basmadan şeye, esas e, toprağa, havaalanı içindeyiz daha. Oradan çıkınca toprağa ayak basmış olacağız. Çünkü daha uçaktan körüğün içinden <laughs> salona geçtik. Ondan sonra e, dışarıda olup biteni bilmiyoruz. E, dedik e, biz tatil köyünden e, işte rezervasyon yaptırdık. Normalde e, tatil köyleri araç gönderiyor, müşterilerini alıyor. Yani genelde öyledir yani. E, tatil köyü müşterisi, resortların müşterisi. Sorduk onlara. Dedi ki dışarıda dedi, bu köşede değil diğer köşede dedi. Kırmızı şapkalı, kırmızı tişörtlü dedi. İnsan göreceksiniz. Onlar sizi dedi götürecek dedi. Yani bize yardımcı oluyor tur aldığımız gençler. Biz kapıdan dışarıya bir çıktık. Çünkü kapıdan çıkınca giremezsin artık. Geriye yasak. Kapıdan dışarıya bir çıktık. <laughs> Bir baktım etrafa. Herkes kırmızı şapkalı, kırmızı tişörtlü.
Yani yalan söylediler bize. Neyse, arıyoruz yani, bakıyoruz çevreye, var mı e, bizim kaldığımız otelin Riu Yucatan olması lazım aklımda kaldığıyla. Yani öyle bir levha tutan var mı falan diye, yok. Taksi tuttuk. Arkadaşım demişti ki kırk beş dakika sürüyor havaalanından e, Playa del Carmen, kırk beş dakika sürüyor. kırk beş dolar alıyorlar demişti. Ondan sonra taksi baktık, bulduk yetmiş dolar. Liste yapmışlar. Tabii yaptıkları liste e, sahte liste. Normal olarak herkes liste yapar. Ondan sonra kaplamışlar onu orijinalmiş gibi. Verdik tabii. Hamama giren terler. Ondan sonra e, gittik otelimize. Yani e, tatil köyüne. Çok güzeldi. Altı tane barı vardı. Bir resepsiyonda kocaman bir bar var daha girişte, orası kapalı. Gerçi her yer kapalı da orası çok geniş, yirmi dört saat açık. Yürüdükçe farklı yerlere bar yapmışlar. İstediğin yerde otur, istediğin yerde iç, istediğin yerden içkini al, e, bedava. Ondan sonra tabii biz onun keyfini çıkardık. Ondan sonra akşam yemeğine, akşamüstüydü gittiğimiz, akşam yemeğine gittik. Üç tane e, restoran var. İstediğine gidebiliyorsun. Bir tanesi İtalyan restoranttı. E, bir tanesi Meksika. Bir tanesi de Uzak Doğu mutfağı. Ondan sonra e, yani seçeneğin de var. Çok güzel yani, o açıdan mükemmel. Ondan sonra e, tabii onlar konuk sayısına göre yemek çıkartıyorlar. Öyle e, yenileme bilmem ne falan durumu olmuyor. Çünkü şey belli. Kişi adedi belli. Çok geç kalırsan mesela diyelim akşam yemeği yedi ile on bir arası veya yedi ile on arası, sen dokuzda dokuz buçukta gidersen ne bulduysan onu yiyorsun yani orada ne varsa. Erken gidersen senin seçeneğin yüz çeşit yemek oluyor. Öyle yani. Onun için geç kalmamak lazım. E, sabahları o olmuyor. Sabahları e, İşte kahvaltıda belli zaten, onun için e, onu yeniliyorlar. Yani ne, ne olacak zaten, peynir var. <laughs> E, peynir var. Yumurta yapıyorlar sürekli istediğin şekilde yumurta yapıyorlar. Onun için sabahleyin e, yenileyebiliyorlar. Çünkü ucuza mal oluyor ama deniz ürünlerini tekrar tekrar pişirme e, olayı olunca zor oluyor tabii onlar için de. Ama sabah kahvaltısında bir paketini açıp koyuyorlar. Eksi, çok eksildiyse ona göre ayarlıyorlar sabah kahvaltısını. Valla dışarıdaki fiyatlarla karşılaştırdığım zaman iyi ki dedim. Önce ağır geldi bana. yüz altmış iki dolar geceliği, her şey dahil. üç öğün yemek yiyeceksin içeriden. Sınırsız içki içiyorsun. Önce e, tuzlu gelmişti ama dedim bir e, işte e, ha, e, tatil köyünde dedim bir kere de öyle bir değişiklik olsun dedim. İyi ki de öyle olmuş. Dışarıdaki fiyatlarla karşılaştırdığım zaman e, ne kadar doğru karar verdiğimizi anladım. Çünkü burası turistik yer diye ben Dominik Cumhuriyeti'nden adam bana zorla oturuyoruz işte kafeteryada, geldi puro satmaya uğraşıyor. Ondan ya içmiyorum yani, ben sevmiyorum, içmiyorum. Ya işte e, brok yani kopukum, parasızım yani. Orada da brok diyorlar. Dedi karnım aç dedi, karnım aç. Güzel ambalajı olan bir e, içinde yirmi tane var puro sekiz dolara. Almayacağım diyorum, sekiz dolara kadar indi. Aldım ben de. yirmi tane vardı içinde. Dedim ki arkadaşlar gece yarısı keyif yaparız. Ondan sonra iki tane dedim puro alayım. Ondan sonra arkadaş dışarıda yani seyyar satıcı. Güzel de İngilizce biliyor. Efendi, sohbet ettik biraz. Dedim e, pro dedim alacağım dedim. on beş lira tanesi dedi. Ya dedim bak on beş lira çok. Ben Dominik Cumhuriyeti'nden bunu yirmi tanesini sekiz dolara aldım. Dedim hadi on lira ver, tanesini on liradan ver alayım. Yok dedi, bilmem ne dedi. Girdim içeriye. Dükkan var. Bir dükkan daha var. Bir de onun, onların önüne böyle kiosk yapmışlar güzel.
Girdim içeriye, baktım fiyatına on lira. Aldım. Yani dükkanda on lira, kioskta on beş lira. Dışarıya çıktım, gel dedi vereceğim dedi. Yani tamam dedi. Dedim aldım, bak üzerinde dedim yazıyor. Ya dedim neden uğraşıyorsun ya? Yani neden yani neden? Zaten iş yok diyorsun, görüyoruz yani hiç kimse uğramıyor kioskların yanına. Yani herkes çünkü e, tatil köylerinde bir girdi mi oraya insan bir daha çıkmıyor dışarıya. Ha, bütün yani e, zamanını içeride değerlendiriyor. Gidiyor, havuzu var, havuzunda yüzüyor. İsterse e, spor aktiviteleri var. Yani jet ski gibi daha birçok, istersen dalmaya gidiyorsun. Yani parasını ödeyip de bir ton aktivite var. Onun için içeriye giren dışarıya çıkmıyor. Bundan dolayı da esnaflarda bir hareketlilik olmuyor dışarıda. Sakin. Onlar da tuttuğunu sikmeye çalışıyorlar. Almadım. Bir iki tane oradan şey vardı. Hediye vardı. Şunu aldım Meksika'dan. Şöyle güzel, onların orijinal şapkasıdır. Bir iki daha bir şey aldım. Ha, bu da güzelmiş. Bu da güzelmiş. Ondan sonra, sonra uğrarım dedim tekrar. Bir daha çıkmak nasip olmadı. Çünkü içeride hava da sıcak olunca böyle havuzun içerisinde bar var. Bedava. Ondan sonra havuzun içinde keyif yaptık. Ondan sonra altı tane değişik bar. Değişik bar var. Hele bir noktası vardı. Sanki evin balkonundaymış gibi palmiyelerin arasından manzara, mavilik o kadar düzgün gözüküyor ki e, yani hem okyanusu seyrediyorsun, hem kumsalı, hem palmiyeleri, hem doğayı. Ayaklarımla uzatmışım, margarita içiyorum. Yani hep farklı içki deniyorsun yani, nasıl olsa bedava. Normalde dışarıda içsen onu on dolar, on beş dolar yazacaklar. Ondan sonra dedim arkadaşa, burası dedim dünyanın en güzel noktası dedim. Burası havada sıcak, serin serin. Margaritayı yudumlarken. Ondan sonra e, müthiş bir e, tatildi. Kısa sürdü. Dört gün sürdü tatil ama e, çok çok yoğun geçti tatil. Müthiş yoğun geçti. E, şimdi e, O restoranlara girerken maske takıyoruz usulen. E, ateş testi yapıyorlar. Her restoranta girişte ellerinde onların tabanca var. Tutuyorlar tabancayı, geç diyorlar. İçeride mas- zaten maskeyi çıkartıyor, yemek yiyeceksin. Fakat girişlerde muhakkak yani herhangi birisi e, işte yakalandıysa e, onun için ateş testiyle kontrol ediyorlar sürekli olarak. İnsanların birbirine teması çok zor. Alan geniş olduğu için yan yana gelmeleri insanların e, çok zor yani. Ondan dolayı da genelde takmıyorduk maske. Sadece taksiye bindiğimiz zaman, çünkü bizden önce kimin bildiği, bindiğini bilmediğimiz için otomatikman taksiye binince e, maskeyi takıyorduk. Yani artık alışkanlık oldu ama diğer yerde hiç e, takılmıyordu. Artık şey başlamıştı. Sonra dönüşte ben videoyu yayınladığımda bu Meksika ile ilgili e, soruyorlardı nasıl durum diye. Orada yani sorun çıkartıyorlar mı diye. Çünkü insanlar tatile çıkacaklar. Fakat e, artık kapanma dönemi başlıyordu. Dedim yok ama şey çok kalabalık yani. E, salona girdiğiniz zaman işte giriş vizesi almak için çok dedim yoğun. E, tabii bizden sonra da o yoğunluk daha da artmıştır. Ondan sonra dedim herhangi bir orada e, her taraf tatil köyü olduğu için sıkıntı yok. E, zaten bir kapanıldı. Yaklaşık üç sene sürdü. E, ama tabii artık e, zevk vermiyordu seyahatler. Bir işin güzel kısmı vardı benim için. Ben iki bin on dokuz yılında çok eğlendim, çok gezdim, çok eğlendim. Yani müthiş yani. De- demek ki depolamışım. beş tane ülkeye gitmiştim. Guatemala, Belize, e, Bolivya, Paraguay, Dominik Cumhuriyeti'ne gitmiştim. İşte Meksika ile birlikte altıncı oldu. Bundan dolayı da yani eğlenceyi, her şeyi depolamışım. İyi ki dedim yapmışım dedim. üç sene bana yetti. E, tabii e, maskeyle seyahat edildiği zaman e, keyif vermiyor. Çünkü gittiğin yerde, ortamda e, işte Bazı yerlerde maske takmıyorsun, bazı yerlerde takıyorsun ama çevredeki insanlar takınca o güzellik kalmıyor. Her an sanki bulaşacakmış gibi. E, uçaklarda bir ton e, şeyleri değiştirmişler. Te, temas olmuyor. İşte her şey e, görüntü üzerinden. Yani bir ton e, rul, e, ne derler? Rul, rul, rulun karşılığı. E, şeyleri de, yasa değil de yasanın yasa gibi bir ton şeyi değiştirmişler. Onlar insanın yani canını sıkıyor. Onun için iyi ki dedim iki bin on dokuzda doya doya böyle gezmişim. üç sene yetti. Vallahi e, maskeyle dolaşmak, hele ben sıkıntılı insanım. O kadar zor oluyor ki maskeyle dolaşmak benim için. Onun için evden çıkmıyordum. O zaman ihtiyacım da olmuyor. Sadece müşteriyle gidiyorum. beş dakika takıyorum. Müşterinin evinden içeriye girerken beş dakika takıyorum. Ondan sonra takmıyorum. Ee, yani <laughs> benim öyle bir sıkıntılı durumum var. Ee, kendi kendime. Ee, öyle bir şey değil de e, sıkıntıya gelmiyorum. Yani birisi emir verdi mi o bana ters geliyor. Atlattık gitti. Ondan sonra işte şeyden sonra hani köprüden sonraki son çıkış deniliyor ya, bizim de benim de Meksika gezisi <laughs> maskeli dönemden önceki son çıkıştı. Ee, güzel geçti. Detay vermeyeceğim. Detaylara girmeyeceğim. Ondan sonra e, ba- bayağı güzel geçmişti. E, şu havu- havuzdaki e, sefa e, her şeye değerdi.